Merhaba, bugün sana Face I D'yi kullanarak çeşitli uygulamalarda oturum açmayı nasıl etkinleştirebileceğini göstereceğim. Bu işlem oldukça basit ve iPhone ya da iPad fark etmeksizin aynı şekilde yapılır. Ama başlamadan önce lütfen kanalımıza abone ol. Şimdi cihazın ayarlar bölümüne gidiyoruz ve aşağı kaydırarak Face I D ve parola seçeneğini buluyoruz. Bu bölüme girdiğimizde cihaz bizden parola isteyecektir, parolamızı giriyoruz. İçeri girdikten sonra birkaç farklı seçenek göreceksin. En üstte yer alan parolalar seçeneğinin aktif olduğundan emin olmalısın, bu seçenek açık olmalı. Ardından diğer uygulamalar bölümüne giriyoruz. Burada Face I D'yi destekleyen tüm uygulamaları görebilirsin. Bu uygulamaların yanında yer alan anahtarların açık konumda olduğundan emin ol. Bu şekilde artık Face I D'yi kullanarak bu uygulamalarda hızlı ve güvenli bir şekilde oturum açabilirsin. Hepsi bu kadar. Görüşmek üzere, teşekkürler.